Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gravimetrik analiz yönteminden bahsedeceğim. Gravimetrik analiz, kütle ölçümüne dayanan analitik bir yöntemdir. Bu analiz bir çökelek oluşturulmasını, ayrıştırılmasını ve kütlesinin belirlenmesini içerir. Genel olarak bu yöntem iyonik bileşiklere uygulanır. Ne yapıyoruz? Bileşimi bilinmeyen bir örneği suda çözüyoruz ve başka bir maddeyle reaksiyona girerek bir çökelek oluşmasını sağlıyoruz. Daha sonra oluşan çökelek süzülüyor, kurutuluyor ve tartılıyor. Yani kütlesini belirlemiş oluyoruz çökeleğin. Oluşan çökeltinin kütlesini ve kimyasal formülünü bilerek, formülü de girenlerin tepkimesinden tahmin ediyoruz. Kütleyi de ölçtük. Orijinal örneğin belirli bir kimyasal bileşeninin kütlesini buradan hesaplayabiliyoruz. Yani orijinal örneğimizdeki anyon veya katyonun kütlesini hesaplayabiliyoruz bu şekilde. Ve son olarak da bu bileşenin kütlesi ve orijinal örneğin kütlesinden yola çıkarak bileşenin orijinal bileşikteki kütlece yüzde bileşimini belirleyebiliyoruz. Şimdi bunu örnekler üzerinde görelim. Evet, birinci örneğimiz tam da bu açıkladığımız şeyleri bize gösteren bir örnek ve şöyle. Klorür iyonları ve bilinmeyen bir metal içeren sıfır virgül elli altı altmış iki gramlık bir iyonik bileşik örneği suda çözülür ve gümüş nitratın fazlasıyla muamele edilir. bir virgül sıfır sekiz seksen iki gram gümüş klorür çökeleği oluşursa orijinal bileşikteki klor atomunun kütlece yüzdesi nedir? Klor ve gümüşün atom kütleleri bize verilmiş. Şimdi bizim bir örneğimiz var ve bu örneğimiz klor iyonlarıyla bilinmeyen bir metali içeren iyonik bir bileşikten oluşuyor. Örneğimin ben kütlesini biliyorum ve bu örneğin sulu çözeltisine çöktürmek için, bir çökelti elde etmek için gümüş nitratın sulu çözeltisini ilave ediyorum ve bunun fazlasını kullanıyorum. Demek ki benim sınırlayıcı bileşenim o zaman örneğin kendisi. Ve ikisinin reaksiyonundan bu kadar gram gümüş klorür çökeltisi meydana geliyor. Ne yapacağım? Örneğimdeki klor atomunun kütlece yüzdesini bulacağım. Şimdi çöken şey burada gümüş klorür katı maddesi çöktü ve ben bunun bir virgül sıfır sekiz sekiz iki gram olduğunu biliyorum. Normalde şöyle yapabilirim. Gümüş klorürün mol kütlesini hesaplayalım. Yani gümüşünki yüz yedi virgül doksan beş artı klorunki de otuz beş virgül kırk beş. Gümüş klorürün mol kütlesini yüz kırk üç virgül dört gram bölü mol olarak bulurum. O zaman yüz kırk üç virgül dört gram gümüş klorürde kaç gram klor iyonu var? otuz beş virgül kırk beş gram klor bulunuyor. Nerede? Gümüş klorürde. Kütlece yüzde kaç klor içerir? Yani yüz gramında gümüş klorürün kaç gram klor bulunur? Önce bunu hesaplayalım. Klorun yüzdesini yüzde yirmi dört virgül yetmiş iki olarak buluruz. Bu kadar klor bulunuyor benim gümüş klorürümde. O zaman şöyle diyebilirim ben. yüz gram gümüş klorürde yirmi dört virgül yetmiş iki gram klor bulunuyorsa benim gümüş klorürüm kaç gramdı? bir virgül sıfır sekiz yüz seksen iki gramdı. Bu kadar gümüş klorürde kaç gram klor bulunur? Klorun kütlesini sıfır virgül iki bin altı yüz doksan gram olarak bulurum. Şimdi gümüş klorürde, bu çöken gümüş klorürde sıfır virgül iki bin altı yüz doksan gram klor bulunuyor. Bu klorların hepsi nereden geliyordu? Benim klor iyonları ve bilinmeyen bir metal içeren örneğimden, iyonik bileşiğimden geliyordu. O zaman demek ki benim bu örneğimde, örneğimde kaç gramdı? Bu kadar gram. Benim sıfır virgül elli altı altmış iki gramlık örneğimde sıfır virgül yirmi altı doksan gram klor varsa yüzde kaç klor içeriyor bu örnek kütlece? Böylece örnekteki klorun kütlece yüzdesini bulmuş olurum ki bu da yüzde kırk bir virgül elli bir klor iyonu eder. Evet, gelelim ikinci örneğimize. sıfır virgül yüz elli molar otuz mililitre kalsiyum klorür çözeltisine sıfır virgül yüz molar gümüş nitrat çözeltisinden on beş mililitre eklendiğinde kaç gram gümüş klorür çökeltisi oluşur? Gümüş klorürün mol kütlesini bize vermiş. Şimdi yine kalsiyum klorürle gümüş nitratın tepkimesi var. Hemen bu tepkimeyi yazalım ve çöken gümüş klorürü de görelim. Kalsiyum Klorür sulu çözeltisine ne ekliyoruz? Gümüş nitrat sulu çözeltisinden ekliyoruz ve bize gümüş klorür çökeltisinin oluştuğunu söylüyor. Katı demek ki bu çözünmüyor ve buradan ne oluşur? Kalsiyumla nitrat iyonundan da kalsiyum nitrat bileşiği oluşur. Kalsiyum nitrat da suda çözünür. A Q yazdık. Şimdi denklemi denkleştirmemiz lazım. Burada iki tane nitrat var. Buraya iki yazdım. Klor burada iki tane, buraya da iki yazdım. Gümüşler de denkleşmiş oldu. Denklemimiz böylece denkleşti. Kaç gram bu gümüş klorür çökeltisinden oluşur? O zaman burada tepkimeye girenler kalsiyum klorür ve gümüş nitrat. Kalsiyum klorürün derişimi belli, hacmi belli. O zaman ben bunun molarite eşittir mol bölü hacimden mol sayısını bulabilirim. Mol sayısı molaritesi sıfır yüz elli molar, hacim otuz mililitre yani sıfır virgül sıfır üç litre. Böylece kalsiyum klorür mol sayısını sıfır virgül sıfır sıfır kırk beş mol olarak bulurum. sıfır virgül sıfır sıfır kırk beş mol. Gümüş nitratın mol sayısını bulalım. Onun da molaritesi ve hacmi belli. Mol sayısı eşittir. Molaritesi sıfır yüz molar, hacmi de on beş mililitre yani sıfır virgül sıfır on beş litre. İkisini çarptığımda buradan sıfır virgül sıfır sıfır on beş mol olarak gümüş nitratı mol sayısını bulurum. Şimdi oluşacak gümüş klorür bunlardan hangisi sınırlayıcı bileşense ona göre oluşacak. Sınırlayıcı bileşeni nasıl belirliyoruz? Bu giren mol sayılarından hangisi küçükse, ama bu küçüklüğü belirlerken de ne yapıyorduk? Denkleştirilmiş denklemdeki katsayılara bölüyoruz bunları. sıfır virgül sıfır sıfır kırk beşi bire böleceğim. sıfır virgül sıfır sıfır on beşi ikiye böleceğim. Hangi sayı daha küçük? Buradan çıkacak sayı daha küçük olduğu için benim sınırlayıcı bileşenim gümüş nitrat olduğu. O zaman buna göre yapacağım. Yani şöyle diyeceğim. iki mol gümüş nitrattan iki mol gümüş klorür oluşuyorsa iki molden iki mol oluşuyor. Yani birebir tepkimeye giriyorlar demek bu. sıfır virgül sıfır sıfır on beş mol gümüş nitrattan kaç mol gümüş klorür oluşur derim. Yani demek ki sıfır virgül sıfır sıfır on beş mol gümüş klorür elde edilir bu tepkimeden. Bu çökeltinin kaç gram olduğunu soruyor bana. Ben çökeltinin mol sayısını buldum. Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi sıfır virgül sıfır sıfır on beş mol. Kütlesini bulmaya çalışıyorum ve mol kütlesini de yüz kırk üç virgül dört gram bölü mol olarak bana verdi. Böylece elde edilecek gümüş klorürün kütlesini sıfır virgül iki bin yüz elli bir gram olarak bulurum.
Evet, gelelim üçüncü ve son sorumuza. iki yüz elli mililitrelik sıfır virgül sıfır yüz on üç molar gümüş nitrat çözeltisindeki gümüş iyonlarının çoğunu çöktürmek için kaç gram sodyum klorür gerekir? Tepkimenin net iyonik denklemini yazınız. Yani ben gümüş nitratı çöktürmek istiyorum sulu çözeltide. Neyle? Buradaki gümüş nitrattaki gümüş iyonlarını çöktürmek istiyorum. Sodyum klorürle çöktüreceğim. Buna sodyum klorür ekliyorum. Şimdi o zaman gümüşle klor iyonlarından gümüş klorür çökeltisi olur. Yani buradaki gümüş iyonları gümüş klorür olarak çöker. Sodyumla nitrat iyonlarından da sodyum nitrat oluşur. Bu da suda çözünür. Yani bunun net iyonik eşitliği. Şimdi gümüş nitrat suda çözünüyor. Gümüş iyonları ve nitrat iyonları. Sodyum klorür suda çözünüyor. Sodyum ve klor iyonları. Sağ tarafta gümüş klorür çözünmüyor. Çökelti halinde katı. Sodyum nitrat da sodyum ve nitrat iyonları şeklinde suda çözünen bir tuz. Her iki taraftaki aynı iyonlar gözlemci iyonlar ve net iyonik eşitlikte yer almayacak. Burada nitrat var, burada da nitrat var. Sodyum var, sodyum var. Bunlar net iyonik eşitlikte yer almıyor. Gümüş iyonları artı klor iyonlarından gümüş klorür çökeltisinin oluştuğu bu eşitlik benim net iyonik eşitliğim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Gümüş nitratın bana molaritesi ve hacmi verilmiş. O zaman bunu çöktürmek için gerekli olan sodyum klorür soruyor. Net iyonik eşitliğe baktığımda buradaki gümüş iyonları gümüş nitrattan gelecek. O zaman ben gümüş iyonlarının mol sayısını bulabilirim hemen. Molarite eşittir mol bölü hacim dersem mol sayısı eşittir. Molaritesi sıfır virgül sıfır yüz on üç molar, hacmi de sıfır virgül iki yüz elli litreye çevirirsek litre. Şimdi buradan mol sayısını, gümüş nitratın mol sayısını sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş mol olarak bulurum. Gümüş nitrat suda gümüş ve nitrat iyonlarına ayrışıyor. Yani birebir ayrıştığı için bu aynı zamanda gümüş iyonlarının da mol sayısı. Yani sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş mol gümüş iyonu tepkimeye giriyor ve ben bu iyonların tamamını çöktürmek için ne kadar sodyum klorür gerekir bunu bulmaya çalışıyorum. Hemen buraya baktığımda bir molle bir mol tepkimeye giriyor. O zaman bu kadar mol gümüşle sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş mol klor tepkimeye girecek. Birebir tepkimeye girdiği için Böylece klor iyonlarının mol sayısını buldum. Sodyum klorürün mol sayısı ne olacak? Sodyum klorür de gördüğümüz gibi bir molünden bir mol sodyum, bir mol klor şeklinde ayrışmış. Klor iyonlarının mol sayısı sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş ise sodyum klorürün mol sayısı da sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş moldür. Mol sayısını da buldum artık sodyum klorürün. Neye geçebilirim? Kütlesine geçebilirim. Onu da nasıl bulacağım? Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Mol sayısı sıfır virgül sıfır sıfır iki bin sekiz yüz yirmi beş mol sodyum klorürün kütlesini bulmak istiyorum. Ve mol kütlesi de bana verilmiş elli sekiz virgül kırk dört gram bölü mol. Böylece sodyum klorürün mol sayısını sıfır virgül yüz altmış beş gram olarak bulurum. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.